Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk vefatının seksen dördüncü yıl dönümünde anılıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki devlet erkanı da Anıtkabir'e giderek Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün mozolesine çelenk bıraktı. Anıtkabir'deki çelenk töreninin ardından Erdoğan, Anıtkabir özel defterine günün anlamına ilişkin not düştü. Cumhurbaşkanı Erdoğan, "Aziz Atatürk, ebediyete intikal edişinizin yıl dönümünde sizi ve istiklalimize sahip çıkan şehitlerimizi yad ediyoruz. En büyük eserim dediğiniz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Türkiye Yüzyılı vizyonuyla geleceğe hazırlıyoruz. Milletimizin asırlık hayallerini gerçeğe dönüştürene kadar durmayacak, saldırılar karşısında yılmayacak, mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Ruhun şad olsun" ifadelerini kullandı. Diğer yandan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi istirahatgahı olan Anıtkabir, gün boyunca vatandaşların ziyaretine açık olacak.